Evet, sevgili yurtseverler, Küçükyalı Adnan Kahveci Parkı ile beraber 57 gündür bizimle beraber nöbet tutan, bizlere her türlü desteğini esirgemeyen İşçi Partisi Maltepe İlçe Başkanı Sayın Süleyman Somer'i mikrofona davet ediyorum. Kendisine teşekkür ediyorum.
Beyce Boran da albay.
Sevgili Maltepeliler, sevgili Küçükyalılar, bu başımdaki şapkanın ne olduğunu söyleyeyim önce. Ben denizci değilim. Bu şapka balyozdan yargılanan bir kurmay albayın, evet, içeri girerken, tutuklanıp içeriye girerken bana emaneten bıraktığı bir şapka. Gururla taşıyorum ve ömrümün sonuna kadar taşıyacağım. Şimdi o kurmay albayımız dışarıda. Yargıtay'dan takipsizlik kararı verdi, istedi savcı. Şu anda dışarıda ve muazzaf emekli olmayı düşünüyor. Şapkası bende kaldı. İade etmeyeceğim, vermeyeceğim ve ömrümün sonuna kadar saklayacağım bu şapkayı. Şimdi değerli konuşmacılar Türker Paşa ve Mustafa Başkanımız bizim asıl düşmanımızın kim olduğunu aşağı yukarı tarif ettiler, söylediler. Yalnız Türker Paşa tahminen 2 yıl önce yazmış olduğu bir yazıda bu Amerikan maşalarının, aletlerinin kim olduğunu çok güzel sıralamıştı. Burada konuşurken eksik bıraktı. Aynen şöyle diyordu o yazısında. Hiç unutmam ve unutmayacağım o yazıyı da. Bir usta ister tesisatçı olsun, ister elektrikçi, ister doğramacı, ister tesviyeci, ister tornacı, dükkanın dışında bir işe giderken kendisine bir alet çantası hazırlar diyor. Ve gerekli aletleri o çantaya yerleştirir. Eğer doğramacıysa işte testeresi vardır, rendesi vardır, eğesi vardır, bilmem törpüsü vardır falan filan. İşte tesviyeci ise, tornacıysa ona göre takım çantasını düzer. Bunlar da diyor AKP'si, cemaati, hatta CHP'si, KCK'sı, BDP'si, PKK'sı Amerika'nın takım çantasındaki aletlerdir diyor yazısında. Buradaki konuşmasında birkaç tanesini eksik bıraktı, ben hatırlatıyorum kendisine. Sayın Başkanımızın da yeni seçildiği zamanlarda ADD'nin dergisinde yayınlanmış bir röportajı vardı. Kendisi pek bahsetmiyor o şeyden, röportajdan. Ben anlatayım aklımda kaldığı kadarıyla. İstanbul Amerikan Konsolosluğundan ısrarla görüşme talepleri geliyor Mustafa Başkan'a. Daha yeni seçilmiş. Sizi tanımak istiyoruz diyorlar ısrarla. Sizi tanımak istiyoruz. Ya ben buyum diyor. Beni tanıyıp ne yapacaksın işte, ben buyum. Hayır efendim, sizinle tanışmak istiyoruz, tanımak istiyoruz. Peki diyor. İşte buraya gelir misiniz? Hayır. Biz oraya gelelim. Hayır. Dışarıda bir yerde iki tane başkan vekilini alıyor, buluşuyorlar. Ve tanışma faslı başlıyor. Başkan soruyor. Yani nedir? Efendim sizi tanımaya buyur. Siz Amerikan düşmanlığı yapıyormuşsunuz, Amerikan karşıtlığı yapıyorsunuz. Kısaca, kısaca özetini söylüyorum. Niçin bunu yapıyorsunuz? Niçin bizi sevmiyorsunuz? Sayın Başkan da diyor ki, çok doğru sözü tabii. Neyinizi seveyim ya diyor. Vietnam'da yaptığınız ortada, Afganistan'da yaptığınız ortada, orada yaptığınız, Orta Doğu'da yaptıklarınız ortada. Kendiniz söylüyorsunuz zaten diyor. Biz diyor Amerikan karşıtlarını yok ederiz, öldürürüz. Amerikan yandaşlarını bulundukları ülkelerde iktidara getiririz. Bekliyorum diyor, sıra bana ait gelecek diye bekliyorum diyor ve konuşma öyle bitiyor. Başkanımızın kim olduğu ve hala niçin genel merkezde, CHP genel merkezinde kesin adaylığının açıklanmadığının en somut göstergesi örneğidir bu. Bugün ben İşçi Partisi kimliğimle konuşuyorum şu anda. Amerika'ya yandaşlık yaparak, Amerikan projelerine alet olarak Türkiye hiçbir yere varamaz. Bizim gerçek düşmanımız PKK, bilmem Esad, Mesat falan değil kardeşim. Bizim asıl düşmanımız Amerika'dır. Ve adam açıkça söylüyor zaten. Defalarca da ihtarda bulundu. Muaveneti vurdu, sesimiz çıkmadı. Eşref Bitlis'in uçağını düşürdü, sesimiz çıkmadı. Askerin başına çuval geçirdi, sesimiz çıkmadı. Siz meclisteki muhalefet partilerinden hiç bu konularda muhalefet duyuyor musunuz? Kutuda kutu, kutuda kutu. Ergenekon, balyoz, efendim amirallere suikast, casusluk davalarıyla ilgili mecliste hiçbir kavga gördünüz mü? Tekmeli tokatlı. Tayyip Erdoğan'ın oğlu için tekmeli tokatlı kavga yapılıyor. Yüzlerce yurtsever kahraman Uyduruk delillerle, suçlamalarla 6 senedir, 7 senedir içeriye atılmış bilim adamları, akademisyenler, kahraman askerlerimiz, Kardak kahramanları, Kıbrıs kahramanları, Muzaffer Tekin diye bir arkadaş var orada. Emekli yüzbaşı. Kim olduğunu biliyor musunuz? 15 kişiyle şeyden uçaktan atlayıp indirme harekatının başındaki adam. Kahraman. Şimdi bugün televizyon söylüyor. O da kanser olmuş. Aslanlar gibi dimdik duruyordu orada. O Ergenekon davalarında. Bir vahşet uygulanıyor, vahşet. İnsanın insana yapmayacağı bir vahşet uygulandı orada. Bilmiyorum kaçınız kaç tane Ergenekon davası izlediniz. Ben 80'e yakın izledim. İnsanlığımdan utandım. İnsanlığımdan utandım. Eğer vicdanlara el veriyorsa, sıkıyorsa o duruşmalardan 10 tane celsesini yayınlasınlar televizyonlarda bakalım. Yürekleri el veriyorsa, kim kimi yargılamış, nasıl yargılama yapılmış, yürekleri yetiyorsa, 2 kamerayla, 3 kamerayla hepsi kayda alındı. Yayınlasınlar 10 tanesini. Kendi istediklerini yayınlasınlar. Benim istediklerimi değil. Benim burada sizlere anlatamayacağımız duruşmalar oldu. Utanırım. O Alparslan Aslan'ın, Osman Yıldırım'ın çapraz sorgusu yapıldığı zamanki duruşmalardan 2 tanesini yayınlasınlar, 2 celseyi. Ayrıca bir şey daha söyleyeceğim. Sakın ha bunların %48, %49, %50 oyu falan olduğunu zannetmeyin. En son seçimlerde biliyorsunuz Yüksek Seçim Kurulu Başkanı açıkladı. 16 milyon 800 bin oy pusulası bastık fazla dedi. 50 milyon seçmeni olan bir ülkede 16 milyon 800 bin oy pusulası fazladan basılır mı? Zaten katılım %80'i geçmez. 300 seçmeni olan bir sandıkta %80 katılım olsa 240 yapar. 60 tane zaten orada oy pusulası var fazladan. Hatalısı, kirlisi, çiziye, biniciye karşılık. 16 milyon 800 bin oy pusulası nerelere gönderildi? Kaç tanesi kullanıldı? Kaç tanesi geri geldi? Bunların hesabı soruldu mu? Bunları biz burada kahvede, şeyde, Adnan Kahveci Parkı'nda mı soracağız? Bunların hesabının mecliste sorulması lazım. Duydunuz mu hiç muhalefet partilerinden böyle bir hesap sorma? 6 tane bağımsız milletvekili çıkartıyor BDP Diyarbakır'dan. Gel de külahımı anlat. Gel de külahımı anlat. 80'er bin oy oluyor ortalama. Hiçbir güç o organizasyonu yapamaz. Hiçbir güç. İşte oy pusulaları oralarda kullanıldı. İşte oy pusulaları iktisadi kamu kuruluşlarında, belediye kuruluşlarında şantajla, tehditle adamların cebine kaşelenmiş olarak verildi, boş olarak getirildi. Bunları muhalefet partisi liderinden duyuyor musunuz? Böyle bir eleştirisi var mı? Yapamaz. Çünkü ucu Amerika'ya gider.
Kusura bakmayın, ben çok sinirliyim. Çok fazla konuşmak istemiyorum. Çok teşekkür ederim hepinize.